Ben bütün Denizlilere yarın Allah izin verirse Yusufeli ilçemiz
Eser yerine bahane üretenlerden olmadık. Her zaman eser ürettik, eser siyaseti.
Cumhurbaşkanımız buraya geliyor. Mutlu olmaz mıyız ya? Ne güzel. Çok güzel. Denizli için güzel bir hizmet gerçekten. Cumhurbaşkanımız, belediyemiz güzel çalışıyor Allah'a çok şükür. Denizli için hayırlı uğurlu olur inşallah.
Gerekeni hepsi yapıyor. Daha benim söylemen gerek yok. Hep görüyoruz yani.
On numara, on numara.
On numara yani.
Cumhurbaşkanımız biz olduğumuz sürece, Cumhurbaşkanımız olduğu sürece her zaman destekleyeceğiz. Allah bizim başımızdan eksiltmesin.
Bu Müslüman coğrafyanın, Müslüman evlatlarının dinini öğrenerek.